Ben seni sevmeyeceğim.
Ben senden bıktım.
Ben senden bıktım.
Konuşma artık benimle.
Sen benimle konuşma. Keşke sen beni tanımıyorsan da ben seni döverdim.
Ya kızım ben sana demedim mi bak.
Ya kızım ben seni...
Senden bıktım, bıktım.
Bak bu burama kadar verdi.
Benim de burama kadar geldi artık.
Senin de bu taraf böyle e, büyük olması da e, sen, sen benimle konuşma.
Konuşma. Arkanı dön benimle konuşma. Ya defol git. Konuşma. Senden küstüm, bıktım artık ya.
Sen benden bıkmak istiyorsun.
Ya bana bak bana. Sen benim başımın belası mısın?
Hey! Sen bana bak, sen bana bak.
Sen benim başım. Bıktım kızım, bıktım.
Sen benden bıktın. Bu yana kadar verdi beni. Seni ben şimdi mi tanıyacağım? Sen bir abla olmadın, sen baba oldun.
Sen aptalsın aptal.
Bulama kadar verdi. Sen böyle nasıl baba oldun böyle?
Bana diyordun. Ben ağlarsam
Sen Allah zaman şimdi verim tamam.
bak benim gözlerimden yaş geldi. Bana babasın de, babamsın de.
Sen benim babam değilsin. Sen benim sesini tanımıyorsun.
Ben seni tanımıyorum lan, defol git.
Tanımıyorsun diyor.
Sen benim defol git sandın.
Bıktım, bıktım artık sizden, bıktım.
Ah, artık bu yana kadar da ne, ne istiyorsun yap, ne istiyorsun yap.
<laughs> Ne istiyorsan yap.
Ben istediğimi yaparım, sana ne lan?
İstediğimi sen yapmadan, e, seni dövmeden nasıl yapıyorsun?
Bıktım artık senden, bıktım.
Ben senden bıktım. Kesin ben.
Sabaha kadar yatmıyorsun.
Sen, sen yapmıyorsun beni. Ağzını şişene kadar sen beni sesini tanırsın tamam.
Ama sen beni yatırmıyorsun, uykum var.
Sen de beni yatırıyorsun ama uyandan ben seni duydum zaman kızdım değil.
Öküz! Ben kızmam ki.
Sen kızarsın ama
Bıktım artık senden.
sen niye bıktın? Deme öyle. Senin ağzına sıçayım. Kesin böyle bulak bulak demişsin.
Sen babaya küfür ettin. Özür dile bakayım.
Sana özür dilemek yok dedim.
Özür dilerim aşkım. Barışalım mı?
Sen böyle çok mu seviyorsun?
Tamam barışalım.
Bir tane tek oturmak için nesi böyle?
E barışalım hadi. Barışalım, özür dilerim.
Ama balık baş yok.
Ölüşelim, barışalım hadi, hadi ne olursun hadi. Barışalım hadi. Hadi bir tane elini öpeyim.
Bir tane böyle senin yüzünden bıktım bıktım ben bıktım.
Ben bu hayattan bıktım artık ya.
Senin bu yerine kadar vermeseydi ben de seni kızmazdım.
Benim burama kadar geldi artık.
Ama benim evimde babaanne vardı. Senin kesin tanımamış babaanne.
Ama yavaş konuş. Sakin konuş. Bıktım artık senden.
Ben senden bıktım.
Ama sen beni çok yoruyorsun.
Ama ben seni Çok seviyorum. Sevmiyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi sarılalım birbirimize.
Ben seni çok seviyorum.
Hadi bir sarılalım, bir sarılalım, bir sarılalım. Allah! Barıştık. De ki barıştık. Buraya kadar.
Ama sen beni sakın bak bıktırmayacaksın.
Tamam ben kızımı bıktırmam. Ben ölürüm sana.
O zaman koltuğu ellemeyeceksin, tamam.
Tamam öp bir tane buradan. Tam boynumu öp.
Bir daha yemeyeceksin.
Tam buramı öp. Ay!
Sakın beni sinir etmeyeceksin, tamam.
Tamam ben seni sinir etmeyeceğim. Özür dilerim hayatım. Özür dilerim bebeğim.
Bak tamam. Su, su, söylersen bana söyle. E, bana mı kızıyorsun? Senin bu yana kadar mı derdi?
Bana mı kızdın? Benim bıktım artık senden ya.
Tamam ben sana kızmıyorum bak.
Tamam ben sana kurban olurum.
Ben yastığa kızıyorum. Yastık beni dinlemedi.
O zaman gidelim dövelim hadi gel.
Ama sen deme ben kızıyorum.
Tamam kızıyor musun?
Ben merak etme.
Tamam merak etmeyin. Bir tane bana sarıl bakayım ben merak etmeyeyim.
Merak etme.
Oo.
Oğlum çok sen çok güzelsin sen. Çok güzelsin oğlum.
Öpeyim. Öpeyim öpeyim öpeyim. Oh.